Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda inşaatlarda dış cepheye iskele kurulumunu anlatacağız. Bu gördüğünüz inşaatın dış cephesini boyamak için iskele kuracağız. İyi seyirler diliyorum. Baştan sona iskele nasıl kurulur anlatılıyor. İyi seyirler. Evet, Ozan ustamız burada terazi tutuyor. Terazi tutması iskelenin sağa sola yatmasını engelliyor. Tam ortada olması lazım.
Ozan Usta ve Hamit Usta iskele kurulumu.
Meyilli olmaması lazım. Sağlıklı bir iskele kurulumu için. İnşaatlarda zemin yumuşak olduğu için zemin beslemesi yapıyoruz şu an. Altını taşlarla ve mermer parçalarıyla dolduruyoruz.
Ne oturmamış mı?
Bu işlem yapılması çok önemli çünkü iskele yük bindiğinde sağa sola yatma yapıyor. Bunun olmaması için zeminin sert olması lazım.
İskele nasıl yapılır?
Evet arkadaşlar, iskelede malzeme taşımı kurduğumuz makaralı sistem ile yapıyoruz. Yerden bir arkadaş makaranın ucuna malzemeyi takıyor. Bir arkadaş yukarı çekiyor. Yukarıdaki de arkadaşlar alıyorlar. Şu an yukarıda iskeleyi sabitleme işlemi yapılıyor.
Taş taş.
Pencereden bir direk uzatılıp oradaki en yakın iki buçukla telle birbirine bağlanarak sert, yani oynaması engel engelleniyor ve iskelenin sallanmasını engelliyor.
O binayı dolaşacak bir tur.
Bu çok önemli arkadaşlar.
İkiye böl bari onu.
Yoksa iskele yukarıya kadar sallanır ve yıkılır. Her gördüğünüz pencerede yani iki direkte bir sağlamlama, sabitleme yapılıyor. Bu da iskelenin sağlam olmasını sağlıyor.
Binanın etrafından dolandık onu. İskeleyi komple saracağız telle. İs- Binanın arkasından. <laughs> Teli açtığı gibi teli açtığı gibi kullanmış. <laughs> Bir kilo tel kullanmış orada.
Değerli vaktim dedik bakayım. Merhaba arkadaşlar.
Bu taraf yanaş da yeni çıkmaya şey yap. Yanaş biraz daha.
İskele sonrası arkadaşlar binamız bu hale geldi. Boyadık. Uzun bir işlem oldu. İskele olmadan bu işlemleri yapamazdık. İskelenin yardımı çok fazla. Evet, burada da görüldüğü gibi arkadaşlar halatla yukarıya malzeme taşınıyor. İskele malzemesi. Yukarıda bir arkadaş alıyor. Diğer arkadaşla tutup iskeleyi kuruyorlar. Alttan yukarıya sabitleme işlemi yapıldı. Her pencerede. Pencere olmayan yerlerde dübel, duvarı delmek suretiyle dübelle yapıyoruz arkadaşlar. İskelenin bitmiş hali. Görüldüğü gibi boya da bitti. İskele de bitti. Şu an söküm işlemi başlayacak. Söküm işlemi daha kısa sürüyor. Evet arkadaşlar, bu iskelenin kurulmuş hali. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla.